Arkadaşlar ya bak şansıma bak. Ben ilk oyundan başladım. Son oyuna kadar geldim. Ama o ağları kayıt yapmamışım. Ya o kadar Red light, green light seçtim. Dalgona seçtim. Şey seçtim. Ne işte adı? Hide and seek seçtim. İp atlama seçtim. Mingle seçtim. Cam köprü seçtim. Hocam bunları kaytarmıyormuş. Ya benim şansım yok. Ben şanssızım oğlum, şanssız. Burada da boş boş sevinçle burada da boş boş savaşıyorum. Bu video short olarak mı paylaşsam, video olarak mı paylaşsam? Bu kadar uzun short olmaz. Buraya kadar elli dört saniye oldu hatta. Ee, paylaşmaya da bilirim. Bakacağım duruma. İzleyiz. İzlemeyecek bu video. Ama izlense ne mutlu olurum. İnşallah izlersiniz işte. Ee, yani e, isterseniz ilk oyunda ne olduğunu anlatayım. Ben böyle gidiyordum. Yine sataştım insanlara. Seçtim. Bir tane mavili insan bana vurdu. İşte mavi saç, mavi saç insan. Ben o adamı oyun boyu aradım. Yani aradım derken yani Dalgona da onu bulup e, ite e, yani şey yaptım. E, e, ondan sonra kavgada onu aradım, bulamadım. Yani başka insan öldürdüm. Tuvalette insanlar öldürdüm. Ondan sonra Hide and Seek'te bana kırmızı çıktı ama o kavgada ölmüştü. O yüzden bulamadım işte. Um, e, sonra geldik ip atlama. İp atlamada ben ilk önce insanların ölümünü izlemek istedim. İzlediğimde bir tane sarı saçlı insanı kucağında taşıdım. E, o, o insan işte biraz şey neyse onu taşıdım, sonra boşluktan düşüyordum ama oyun biz e, oyun hepsi, hepimize şans vererek bana da verdi. E, tutundum boşluktaki yere, kalktım işte ayağa. Ciddim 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 sona çattım. Cam köprüde de bayağı insan öldü. E, aslında kimse ölmedi. <laughs> Hepsini yarısı soldu zaten. Bütün canları. Sola atlaya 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 bitirdiler. Ee, başka bir şey yani Mingle'a geldiğimizde dört, e, altı nefer vardık. Yani tam bilmiyorum. Öyle işte. Üç nefer, üç insan demişti. Bir girdik bir tane yere. Benim sırtında taşıdığım adam benim birlikte gelmişti. Onu bir tane boğdum. Boğdum işte Mingle'da. Canı çok az kaldı. Ölmedi. Başkası da onu boğdu. O öldü.
Ee, sonra ise üç nefer kaldı. üç insan kaldık işte. Ee, ne olmuştu lan? Dur oğlum. Editle, biraz geç editleyeceğim. Canım öyle işte. Zaten biraz geç editledim. Ee, sonra biz noob olanla, yani içi win'i olanla takım takım astık. üç defa kalmıştık, takım astık. on üç win'i olan ayrı kaldı. O ben aslında on üç win'i olanı sattım. on üç win'i olanla tam ciddiyeten Nub'a üzüldüm. iki win'i var idi galiba. Kesinlikle benim sıfır winim yok işte. Ona üzüldüm. Ee, ona üzüldüm. İşte ona yardım ettim. Ee, yani ondan takımlaştı. Ama adam nasılsa canlandı. Robux'tan canlanmak zaten yasaklanmıştı. Bilmiyorum. Üçüncü oyunda da zaten e, yani, yani son kavgada da zaten gördüğünüz onu bu öldürdük. İhanet ettim yani. Çünkü az bin vardı. on üç binliğini öldüremezdik. Onu öldürdü. Son oyunda da işte böyle de bitti. Çok sinirlendim.